Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gencay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta BuildUHC oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun olur. Hemen şöyle başlayalım. Bu arada bu seri acayip sarıyor. Ben çok seviyorum ve abi bu kit niye olmuyor ya? Bu kit bug'u var galiba yine. Bilmiyorum sebebini. Hop oba. Şöyle yardıralım birazcık oba. Şimdi adam birazcık pro'ya benziyor. Evet, oku bayağı iyi. Çok güzel atıyor oku. Bunu sevdim. Birazcık da olsa bizi zorlayacak. Oba. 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 Şimdi. Oba. Çu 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 çu. Come on bitch, come on bitch, come on bitch. Come on bitch. Yapamıyorum. Ha. Come on bitch. Ba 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 ba. Ya buraya. Ağzıma vurdu adam. Adam ağzıma vurdu. Abi Katniss yedik. Neyse beyler. Ben şuradan kitimi yapacağım. İnşallah yapabilirim ya. Ha. Hop. Oba. Hemen burada da kitinizi nasıl yapılacağınızı göstereyim. Şurada hemen save you build your skill diyor. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya gelip oba yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi envanter düzeniniz olmuş, bitmiş ve size hazır bir şekilde bekliyor ve ben de şöyle birazcık defansif oynayacağım. Oba. Ne haber? Selam şekerim, varsa şekerim patlayalım şekerim. Oba. Hemen şurada bir gapple mi yesek? Evet, gapple yesek daha iyi. Oba. Bu arada bana destek çıkmak istiyorsa video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. GKS video ve adam dibisiniz ve abi adam ok spam yapmayı seviyor ya. Ağzına vurayım. Adam taktik yaptı. Ağzına su sok su. Oba kaçış. Oba ağzına vurayım. Abi adamlar kalbi varmış. Neyse böyle devam edelim. Oba. İlerleyen zamanlarda da başka şeylere girmeye çalışırım. Oba. Şöyle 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 şöyle. Oba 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 oba. Abi biri olsa da 2v2 atsak ya. 2v2 daha zevkli. Ama şu an oynayacak kimsemiz yok açıkçası. Adam pro değil. Adam çok noob. Adam çok noob. Abi beni lava attı. Adama noob dedik, adam bizi lava attı. Kaç. Abi abi abi. Abi yapma. Come here bitch. Ne oluyor lan, adam nereye gitti? Mas tutamıyorum. Mas tutamıyorum. Ellerim buz gibi.
Oh be. Oh. Bir de adamlara öküz gibi gireceğim. Şöyle zıplaya zıplaya falan böyle taktik yapacağım. Böyle bir taktik yapmayı düşünüyorum açıkçası. Adam altına blok koya koya geliyor. Ben de şöyle bir duvar yapıyorum. Oba oba oba. Oba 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 oba. Evet, adam ev yapmayı düşünüyor ve adam hack mi? Evet, hack diyor. Bu adam büyük ihtimalle hack. Evet, hack gibi durmuyor. Bütün hackleri konuşturur diyorlar. Ne diyor lan? Bir dakika. All talk hacks. Bütün hackleri konuşturur diyor. What the fuck? Bütün hackler konuşur gibi bir şey mi demeye çalışmış acaba? Abi İngilizcem pert oldu. Abi ağzına sıçayım. İlk kez bug oldu orada var ya. İlk kez bug'a sevindim. Yok, o bug olmasa şu an büyük ihtimalle ölmüştüm. Abi önüne bak mal. Abi fuck this say. Neyse, hemen devam edelim bu üyesinden. Yine aynı map. Duel me diyor. Tamam, ben seni hallederim çocuk. Şöyle kaçalım şuradan. Oba, olay yerinden uzaklaştım Rıza baba. Bu arada Hüsnü Çoban vefat etmiş. Allah rahmet eylesin diliyoruz. Derken abi filmde ölmüştü değil mi? Şimdi hatırladım bak. Abi adam makro basıyor. Adam köpek gibi makro basıyor. Yine daldım bayağı iyi ama adam köpek gibi makro basıyor, ben söyleyeyim. Abi adam köpek gibi makro basıyordu ya. Fuck this say, adam ev yapmayı düşünüyordu. Are you make home? Adam ağzıma vurdu. Kaç! Vuracak vuracak vuracak, vuramadı lan, nerede o? Ana adam yapı falan yedi herhalde. Beri gel beri alalım. Ama adamlar köpek gibi makro mu basıyor ya? Adam son anda sinirlenip hack açtı. Kestim, tamam, GG. Hemen Ranked 1v1. Hack olmayan da kesmeye çalışıyoruz ve oba oba. Burada da yine makrolar artmaya başlamış maalesef ki. Yine makrolar comeback yapmış. Veletler yani 8 yaşındakiler comeback yapmış. Herhalde yine artmaya başladılar. Are you need myself? Ağzıma sıçayım. Kendi ağzıma neden sıçtım lan ben? Neyse. Ay, Yapıl yapıl. Adam sıyırdı. Yap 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 yap. Duvar yap, duvar duvar. Make duvar, make duvar. Abi efsane vurdu adam ya. Adam resmen mamama koydu ya. Orada bir koymuş bana. Görmeniz lazım ya. Adam tak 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 çı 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 yaptı, hemen girdi direkt. Adamın 8 kalbi var. Are you make kidding me? Abi lavım yok. Aa! Abi bittim ben. What the fuck are you doing? Are you make kidding me? Oba alırım lavını. Oba bye bye. Bye. Seni kendi lavınla yakacağım. Buraya gel, buraya gel, beri. Seni kendi lavınla yakala böyle. Amına koyayım. Şu an almaya çalış, ben de seni öldüreyim değil mi? Gel. Beri gel, beri, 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 beri gel. Abi yeme gözümün önünde şu yapılı ya. Ha öldürdü lan adam. Adam beni öldürdü. GG. Abi 1,5 kalp nedir ama ya. Altıma bir su koysam kazandım ya. Neyse şöyle oturayım. Baba. Abi şu çekmeceyi bu kapat ha. Koluma çarpıyor, ben de vuramıyorum ya. Ellerim de buz gibi açıkçası. Hop. Oba Tacticals. Tacticals Pro. Hemen yakarız. Oba. Hemen kalbi az. Ananı satayım. Ne oldu lan orada? Adam ek. Adam ek ya da lagger. Abi adam lagger. Adam lagger. Efsane lagger. BuildUHC girelim. <clears throat> Ama o adam değil abi. Ok at lan sen de. Ben de buraya ev yaparım pezevenk. Pardon, ağzımdan kaçtı beyler. Make my house. Bye bye. Dararara D O O. Sigarayı ver. Adam köpek gibi makro. Adam köpek gibi makro. Rekt atarız. Şu makroya da rekt atarız, kafana da. Abi 3 kalp. Bir dakika. Devam ediyoruz gençler. Son bir ele girelim. Skype'dan aradılar. Bu yüzden de ben de kapatmak zorunda kaldım videoyu. Abi adam öldü. Adam öldü. Oyunun sesleri neden gelmiyor bana? Are you need me bitch? Öldü. GG gibi bir şey attık. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Video ben Tikisi. Aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Sataya bu da kanalıma abone olabilirsiniz şimdilik. Hoşçakalın. Ve bir dakika kapatmayayım. Kapanışım değişik olsun birazcık. Şimdilik.